Seyri Alem'den herkese merhabalar. Bugün Anamurium'dayız tekrar, yine yeniden. Bir süre önce Anamurium'u gezmiştik. Şimdi her mevsimde yeni şeyler keşfedildiğini ve yeni güzellikler bulunduğunu bildiğimiz için bir de bu mevsimde bahara doğru yol aldığımız şu günlerde gezmeyi tercih ettik. Kısa bir bilgi vermek isterim size Anamurium'la ilgili. Burası Anadolu'nun en güneyindeki yer, coğrafi anlamda. Bir liman kenti, çok eski bir liman kenti. Antik çağda Dağlık Kilikya olarak adlandırılan bölgenin bulunduğu yerdeyiz, sınırlarındayız şu anda. Anamurium isminin nereden geldiğiyle ilgili en bildik, en tanıdık tanım rüzgarlı liman ya da rüzgarlı burun. Neden böyle denir? Anamur burnunda her mevsim böyle çok tatlı bir rüzgar vardır. Bu ismin de oradan geldiği yönünde bazı rivayetler var. Burada da onunla ilgili kısa ipucu verilmiş. Evet, gelelim kent ne zaman, kimler tarafından kurulmuş sorusunun cevabına. İlk kez tarihte milattan önce 4. yüzyılda yaşadığı düşünülen antik çağ coğrafyacılarından Pseudo da rastlanmış Anamurium'la ilgili tanımlara. O zaman bu bölgeyle ilgili bir takım bilgiler paylaşılmış. En önemli özelliği ise coğrafi konumu. Coğrafi konumu itibarıyla hem doğudan batıya hem de kuzeyden güneye giden yol güzergahı üzerinde olması nedeniyle tarihin hemen her döneminde çok önemli stratejik bir bölge olmuş ve her zaman bir takım istilalara uğramış. Şimdi bu devasa ören yerini hep birlikte gezeceğiz Seyri Alem farkıyla.
Şu anda Anemurium Antik Kenti'nin Büyük Hamam bölümündeyiz. Ama burası büyük ötesi bir hamam aslında. 9 ayrı binadan oluşan dev bir kompleks. Zamanın şartları göze alındığında gerçekten lüks. Tabanı, mekanların tabanı mozaiklerle kaplı. 2 yüzme havuzu ve spor yapılabilecek alanlardan oluşuyor. Şimdi hep birlikte bu güzelliği keşfedeceğiz. Bu tarihi büyük hamamın nasıl ısındığını merak ettim. Çünkü burası önü açık denize karşı bir yer ve şu anda tam günümüz karşılığıyla Kazan Dairesi denilen bölümündeyim Büyük Hamam'ın. Buranın adı Külhan. Külhan denilen bölümde yakılan ateşler bu kenardaki kapıların etrafında ya da duvar kenarlarında topraktan yapılmış boruların içerisinde hamamın çeşitli bölümlerine ısı iletmek için düzenlenmiş bir sistem. Yani şöyle, buradaki yetkililerden aldığım bilgiye göre Külhan bölümünde ateşler yanıyor. Bu ateşlerden oluşan sıcak hava ortamı ısıtmak adına, hamamın 9 ayrı bölümü olduğunu az önce söylemiştim. Ortamı ısıtmak adına, ki o dönem için gerçekten muhteşem bir teknoloji, topraktan yapılmış borularla geçirilerek ilgili mekanların ısıtılmasını sağlayan bir sistem. Suyla ilgili bir ısıtma değil bu. Tekrar altını çiziyorum. Aslında şöyle diyebiliriz. Benim anladığım kaloriferin ya da doğal gaz sisteminin atası şu anda tam da karşımızda. Şu havalı hamam bölümüne giriyorum. İlk dikkatimi çeken şeylerden biri buralarda hala kenarlarda mermer kalıntıları olduğu yönünde. İki büyük niş var. O zamanla ilgili okuduğum kaynaklara göre bu nişlerin içinde bence geç Roma'dan söz ediyoruz. Çok ihtişamlı bir dönem. Görsellik çok önemli.
Çok özel heykellerin olduğuna ilişkin duyumlar almıştım. Taban mozaiği ile ilgili yine dalgalı bir işleme var taban mozaiğinde. Bu da tabii o ihtişama biraz heyecan katmak adına düşünüyorum da şimdi. Siz de canlandırın bu havuzun dolu olduğunu, tabanda gerçeğe yakın bir dalgalandırma yaratıldığını mozaikle gerçekten mükemmel olurdu diye düşünüyorum. Şimdi gıybet zamanı. Neredeyim? Havuzun, ikinci havuzun bayağı bir yakınındayım. İnemiyorum çünkü mozaik var. Neden gıybet zamanı dedim? Sosyalitenin dolu dolu yaşandığı yerdir hamamlar o dönemde. Düşünsenize soylular, aristokratlar, tüccarlar, tacirler burada. Kahve kültürü olmadığı için sosyalliğin en çok yaşandığı yerlerden birisi hamamlar oluyordu. Şimdi ben de bunun keyfini çıkarıyorum. O dönemde hamamlar sosyalleşme için çok uygun mekanlardı. Düşünün burada soylular yan yana oturuyorlar, dedikodular, gıybetler. Sosyalitenin dolu dolu yaşandığı bir yerdi hamamlar. Ve gerçekten şu anda çok keyifli bir noktasında bulunuyorum. Ören yerinin, gökyüzünün ihtişamı, hava muhteşem zaten. Söylemeye gerek yok. Tek kelimeyle muhteşem. Ve söylediğim gibi bu geç Roma'nın bize bıraktığı güzellikleri keyifle izliyorum. Şurada muhabbet edebilmeyi ben de çok isterdim. Ta o dönemlere dönüp diye düşündüm.
İyi Hanım, ne yapıyorsunuz?
Burası spor alanı. Tabii ki spor yapıyorum. Seyrimize devam. Büyük hamamdan çıktım. Sporumu yaptım. Şimdi deniz beni çağırıyor. Çok tatlı bir esinti var. Denizin dalgalarının sesini işitebiliyorum. Yeşil ve maviye doğru gidip şu güzel tablonun tadını çıkarmak istiyorum.
Hayatımızın klasikleri vardır. Modası geçmeyen, her mevsim farklı bir güzelliği olan. Bence Anamurium Antik Kenti de tam böyle. Bu tanımın tam karşılığı. Çünkü buraya defalarca geldim. Hatırlamıyorum sayısını. Ve öyle bir tesadüf ki hemen her mevsim farklı bir tarihte geldim. Hepsinde hissettiğim şey şu. Mükemmel bir deniz tam karşımda. Sırtımı tarihe yaslamışım. Tadını çıkarıyorum. Baktığınız her yerde tarih var. Şu an elimde tutmakta olduğum taşın üstünde bile bence çok güzel mesajlar var. Asırlar öncesinden bugünlere gelmiş.
Üzerindeki desenler bile o kadar farklı ki İnsan şunu düşünmeden edemiyor. Güzel Mersin'imizin taşı, toprağı ve attığınız her adım tarihi, huzura, medeniyete, sevgilere ve hayata çıkar. Seyrimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an Halk Hamamı'nın önündeyim. Antik kentin içinde bir sürü hamam var. Sanki hep hamam hamam diyeceksiniz ama işin aslı farklı. Burası bir ticaret şehri, liman kenti. Dolayısıyla deniz ticareti de yoğun olduğu için çok fazla sayıda gemicinin ya da tüccarın gelip kentte temas halinde bulunduğu bir nokta. Halkı dışarıdan gelecek salgınlara karşı korumak adına şu arkamda gördüğünüz halk hamamı halka tasnif edilmekle birlikte limanda dışarıdan gelen misafirlerin de şehre girmeden önce yıkanıp şehre gelebilmeleri için yapılmış hamamlar da vardı. Bu bilgiyi de verme gereği duydum. Kısacası günümüzde olduğu gibi o zaman da çok büyük salgınlar vardı ve o zamanın şartlarında da her medeniyet kendince önlemler almıştı. Zaten bu bölgenin bir diğer özelliği de hamamlarının çok ünlü olması diye özetleyebilirim.
Şu an arkamda görmekte olduğunuz yapı Odeon olarak nitelendirilen yapı. Ne işe yaradığıyla ilgili, ne amaçla kullanıldığıyla ilgili söyleyeceklerim aklımda kaldığı kadarıyla. Burası küçük konferansların, resitallerin yapıldığı, yaklaşık 900 ila 1200 kişinin bir arada bir etkinlik yapabildiği bir yer. Bu Odeon'u özel kılan şey, bu ören yerindeki en sağlam, bugüne gelmiş, gelebilmeyi başarmış yapıtlardan biri olması ve yine çok özel kılan bir diğer özellik de Odeon türleri arasında Türkiye'de birkaç noktada var. Bu kadar sağlam bir şekilde bugüne gelebilmeyi başarmış nadir yapılardan olması. Şimdi hep birlikte Odeon'un içinde bir dolaşmaya ne dersiniz? Şimdi Odeon'a doğru ilerliyorum. Burası basamaklarla ilgili bölüm. Şuradan aşağı doğru bir inmek istiyorum. Evet, 900 ila 1200 kişinin toplantılar yapabildiği, resitaller dinleyebildiği, kısacası sosyal ve kültürel faaliyetlerini gerçekleştirebildiği Odeon bölümündeyiz şimdi de. Evet, basamaklar bir kısmı haklı olarak bugün de sağlam gelememiş olsa da genel anlamda dimdik ayakta. Oldukça güzel. Ve bu tür tiyatrolarda olduğu gibi, antik tiyatrolarda olduğu gibi akustik çok güzel. Şu anda ben kendi kulağıma gelen sesleri paylaşmak istiyorum sizinle. Arka planda denizin dalgalarını duyuyorum. Kuş cıvıltıları. Evet, Anamurium'un o ünlü rüzgarı. Ve şurada bir resital dinlemek, bir Fazıl Say konseri dinlemek isterdim kısacası. Gerçekten muhteşem.
Evet, şimdi Odeon'un sahnesindeyim. Bu sahnede 2019 yılında klasik müziği konseri verilmişti. Gerçekten daha fazla klasik müziğinin burada dinlenebileceği günlere demek istiyorum. Hemen buranın genel yapısıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Sağ tarafımda, bana göre sağda gösteri hazırlığı yapanların hazırlandığı, kostümlerini falan giydiği yer. Burayı önemli kılan bir diğer özellik Anemurium Odeon 2019'da Kıbrıs Başbakanı, şimdilerin Kıbrıs Cumhurbaşkanı'nı ağırladı. Tarım Fuarı etkinlikleri için Anamur'a gelen Cumhurbaşkanı, Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı, o dönemin Başbakanı burada klasik müzik dinletisini dinleme keyfini tattı. Bu bilgiyi de burada vermek isteriz.
Evet sevgili seyirciler, Sun TV izleyicileri, Seyri Alem'in sevgili izleyicileri. Ne yaptık? Anemurium Antik Ören Kenti'ni dolaştık hep birlikte. Burası her geldiğinizde farklı güzelliklere şahit edebileceğiniz nadide bir köşe. Geçmişten bugünümüze gelen bir eserler abidesi diye özetleyebilirim. Şimdi seyrimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.